Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Frank var. Frank'i dün akşam çıkardım. Şimdi sizinle maç oynayacağız. Dün biliyorsunuz ki şurada göstereceğim. Şurada bir mega kutu vardı 10.000'lik. Ve ben bunu açtım ve içine 6 yazdı ve Frank çıktı. Ve karakterlerim de 26 oldu. Şimdi kafa derisinden Frank'le maç gireceğim. Evet, başlayalım. Evet, şu anda oyuna girdik. Ben genellikle ikilileri almaya çalışıyorum. Mesela şurada bir Jackie var. Onu alacağım. Evet, şu anda Jackie'yi aldım. Şuradaki ikiliyi de alacağım. Evet, orada bir Sandy var. Sandy'yi de almak istiyorum. Şu an yaklaşabilirsem ama alamadım. Olsun. Şu anda bir an kol basmadı. O yüzden yenildim ama bir kupa da aldım. Yeni çıktığı için kupa veriyor. Evet, böyle. Şu anda bir yerlere basıyorum yanlışlıkla. Evet, bu şekilde karakterlerim oldu. Hem bir seviye gördüğünüz gibi. Frank'in yıldız gücünü çıkarmayı istiyorum. Şu yıldız gücü. Yani bu aktif görüntülü önlemeyi çıkarmak istemiyorum. Aslında bir şeyi benim dün yine video çekemedim. Ama şöyle Shelly'nin aksesuarını aldım 1000 el şeye altına. Böyle. Bunu da şimdi size göstereceğim. Yine kafa derisi girmek istiyorum. Böyle. Evet. Şimdi şuradaki ikiyi alacağım. Oyunun sesini birazcık açayım. Dur, bu çok oldu. Şuradaki bull'u almak istiyorum. Bull şu anda kaçtığı için alamıyorum.
Şu anda öleceğim. Hayır, Taret'e de ölmek istemiyorum. Taret orada ölecek. Ben de şunu alacağım. Evet. Şimdi orada bir tane Nita var. Şurada aslında birileri var diye düşünüyorum. Bakalım, yokmuş. Şimdi şu anda şuradaki şu anda ultisiyle 9'luk bir Dynamike beni tek attı. Çok iyiydi. Ve şu anda 500 yani 5 ay konuşamadım. Shelly 500 kupanın altına düştü. Bunu yükselteceğim ama. Evet, şu anda kaç oldu? 10.150. Kulübe bakacağım. Benim de kulübüm böyle. Bilmiyorum, böyle adımdan bir kulüp yapmayı düşündüm. Aklıma başka bir şey gelmedi bir kulüp adı. Çünkü herkesin böyle bir kulübü var. Ve ben bir kulüp kurunca mesela şu an burada bir Asaz yazacağım. Ara diyeceğim. Bakın var. Ama bizim kulüp de yok, gördüğünüz gibi gözüküyor. Mesela ilk olana bakalım. Bu kulüp böyle. Benim kulübüm de hemen şurada gözüküyor gördüğünüz gibi. Bu. Asas Team var. Asas 75 falan öyle şeyler var. Şu Asas'dan yukarısı şey normal Asas, diğerleri Asas Team, Asas 75 falan. Bu kulübede herkesi beklerim. Burada da zaten kulüp tanıtımında yazıyor. Evet, videom böyle oldu. Birazcık az herhalde oldu. Bu arada diğer şeyleri de göreyim. Şu roket bağları, Brock'un roket bağları aksesuarını çok istiyorum. Böyle karakterlerim var. Şöyle koltuğun aksesuarı var bende. Sonra Shelly'nin var. Bull'un var. Bibi'nin var.
Nita'nın var. Rosa'nın var. El Primo'nun var. Kim bunun yok. Evet, 1, 2, 3, ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. 7 karakterimin aksesuarı var şu an. Evet, videom böyle oldu. Bu arada 2500 bu olunca yıldız puanı 2500 olunca şey alacağım. Kırmızı büyücü Barley almayı düşünüyorum. Ama hemen almak istemiyorum açıkçası. Bu arada Tanuki Jessie'yi almak istiyorum ama 150 taş ya da 80 taş olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Benim normalde burada 50 vardı. 52 vardı. Oradan sonra yükseldi. Şuradan şey aldım. Jeton. Böyle jeton aldım. Sonra 640 kaldı. Sonra aldım. Sonra böyle birazcık oynadım. 800'lerde falan kaldı. Sonra baktım tekrardan 1000 küsür oldu. 1000'in yüksek, daha fazla yükseğinde oldu. Normalde benim başka jetonum yoktu. Ama böyle oldu. Çok güzel oldu valla. Oyun bug'a girdi. Benim için de çok güzel. Orana da bakmak istiyorum. Bu destan savaşçılarım artık bitti. Şimdi efsanevi yani Frank çıktığı için bu oran normal 8'di. 0.8'di. Şimdi oran şeye yükseldi. Yani alçaldı Frank çıktığı için. Çok hem de alçaldı. Yani 7'ye miydi? 6'ya mıydı? Ne düştü? Sonradan ben şurada 8 tane kutum vardı. Onları açtım. Sonradan 8'e yükseldi. Bu şekilde oldu. Yine de karakter çıkabilir diye düşünüyorum. Ama bana nedense şey geliyor böyle. Hani karakter çıkıyor. Bu arada şuna bakmak istiyorum. Şurada. Bu 13.000. Bu. Ya bu hangi şeydeydi? Ben normalde sadece bunu alabiliyordum 9000'deyken. Şimdi ben bunu alabiliyorum. Ama ben Frank yapmak istiyorum. Frank yeni çıktığı için. Evet.
Frank'le şimdi bir maç yapacağım. Kendi kendime bir maç uyduracağım. Böyle bir görevler kendi kendime yapacağım. Böyle yapamazsan bir şeyler yap falan diyeceğim. Şimdi yapacağım. Mesela ne diyeyim? Şey yapabilirim. Frank ile 5 yük alamazsan bütün yıldız puanını mega kutu, özel mega kutu tekliflerine harca. Hani arkadaşlar bir tane 1500'e yıldız puanıyla mega kutu geliyor. 500'e de büyük kutu geliyor ya. Onlara demek istedim. Frank zaten 10 olunca 100 gelecek ve bu 2500 olacak. Ve o zaman da hepsi tam tamına yetecek. 1500 oraya kalacak 500. 500 de büyük kutu alacağım. Evet, 5 yük alacağım diye düşünüyorum. Çünkü az seviyeli olduğu için zorlu olmayacak diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Yani 5 karakter kesmem lazım. Şu an çok Jack'leri kesmek çok zor. Çünkü arkadaşlar Jack'ler çok fazla canı fazla olduğu için yapamıyorum. Şu anda yük almam lazım. Ama bir yandan da 5 kişi yani hızlı ölüyorlar. Evet arkadaşlar, öldüm. Ama bir yandan da yani şeylerimi harcamak istemiyorum. Yani bilmiyorum. Harcayayım mı harcamayayım mı siz yoruma yazın. Lütfen <laughs> harcama yazın. Çünkü şeye biriktiriyorum ben. Kırmızı büyücü Barley almayacağım. Karanlık Mega Crow'a biriktiriyorum. 10.000'e. Daha çok var biliyorum. Ama harcamak istemiyorum şu an. Evet, yorumlara yazın. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Görüşürüz.